dört Şubat iki bin yirmi Salı günü Düzce'nin Gölyaka ilçesi Saçmalıpınar Köyü Dereevler mevkiinde karla mücadele ve yol açma çalışmaları esnasında meydana gelen heyelan sonrası kepçeyle birlikte Aksu Deresi'ne yuvarlanan operatör Muhammed Yılmaz'ın arama kurtarma çalışmaları dördüncü gününde de devam ediyor. Muhammed Yılmaz'ın Aksu Deresi'nde akıntıya kapılarak dere içerisinde olduğu düşünüldüğü çalışmalara Düzce ve Sakarya AFAD, Düzce ve Sakarya UMKE, Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü Kurbağa Adam Dalgıç Timi, polis, jandarma, itfaiye ve Düzce'de bulunan Afet Gönüllü Dernekleri de aramalarını sürdürüyor.
Dikkat hiç. Dikkatli olun, yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş, acele yok. Evet, taşın dibinde mont olduğundan şüphelendiğimiz eşyayı rafting ekibi olarak araştırıyoruz. Bir umut diyerek. Maalesef.
Aksu Deresi güzergahı içerisinde botlarla arama kurtarma çalışmaları sürdürülürken dün akşam saatlerinde Muhammed Yılmaz'a ait bir mont bulundu.
Muhammed çok iyi. Sağ sol. Herkes çok dikkatli. Yavaş yavaş. Mümkün mertebe yavaş. Hadi bakalım. Allah. Evet arkadaşlar, kayıp kepçe operatörünü arama çalışmalarımız dördüncü gününde e, raftingçiler olarak nehir botlarımızla beraber çok zorlu rapitlerde operatörümüzü kurtarma çalışmaları devam ediyor. Görüyorsunuz nehir inanılmaz azgın. İnşallah.